Yüksek yüksek tepelere.
Dizinin yeni bölümünde Orhan'dan boşanan Şengül acısını Ömer ve Asiye'den çıkaracak. Asiye'nin Gönül'ün yanında çalışması ise onu çileden çıkaracak. Şengül artık kardeşlerin kümeste kalmasına izin vermeyecek. Kümesi yıkmaya çalışacak. Ve ayrıca yeni bölümünde Sevgi teyzenin Ömer'in babaannesi olduğu ortaya çıkacak. Sevgi teyze ölmeden önce tüm var varlığını Ömer'in üstüne yapacak. Bunu gören Şengül kendini affettirmeye çalışacak. Fakat Asiye ve Ömer asla Şengül'ü affetmeyecekler. Öte yandan Suzan, Nebahat ve Ayla sayesinde hapishaneden kurtuldu. Bundan sonra üçlü birlikte Akif'e karşı olacaklar. Akif'i zorlu süreçler beklemekte. Akif'in yavaş yavaş gerçek yüzü ortaya çıkacak. İlerleyen bölümlerde Ömer'in babası ortaya çıkacak. Ömer'in babası ve Akif Suzan için karşı karşıya gelecekler. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.